Düzce Kadın Futbol Takımı'nın başarılarında büyük bir paya sahip olan Başkan Birol Aksu'ya duyulan sevgi, yapılan sosyal medya paylaşımında bir kez daha ortaya kondu.
Düzce'de önemli başarılara imza atan Düzce Kadın Futbol Takımı ligdeki iddiasını sürdürmeye devam ediyor. Bu başarıda en büyük emeğin sahiplerinden birisi olan Kadın Futbol Takımı Başkanı Birol Aksu takımın daha da ileriye gitmesi ve başarılarına başarı katması için özverili çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Takımın sosyal medya hesabında paylaşılan bir gönderiyle takımın Başkan Aksu'ya olan sevginin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha ortaya koymuş oldu. Paylaşımda kadın futboluna verdiği değer ve desteğiyle her zaman yanımızda olan, bizi sadece bir takım olarak değil, kocaman bir aile olarak gören, her anımızda yanımızda olup desteğini esirgemeyen Birol Başkanımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Kadın futbolunun değerini bilen, bize inanan ve yolumuzu aydınlatan biri olduğu için çok şanslıyız. Sahada mücadele ederken arkamızda duran, emeğimizi gören ve bizlere her fırsatta güven aşılayan bir destekçiye sahip olmak bizim için büyük bir şans. Düzce Kadın Futbol Kulübü olarak iyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Hep birlikte daha güçlü şeklinde ifadelere yer verildi.